Köprünün altı diken, yaktın beni gülün iken, diloy loy. Aldan bilmez ne fayda, söz anlamaz ne Allah da seni sen yaksın, Mevlam da seni sen yaksın. Üç günlük gelirken diloy loy. Aldan bilmez ne fayda, söz anlamaz ne çare. Aman diloy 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 diloy. Aman diloy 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 diloy. Aldan bilmez ne fayda, söz anlamaz ne çare. Karşıda kara çalı, kararıp durma çalı. Ben seni alır mıyım, millet bir sıra canı.
Oy pamuğum pamuğum, dallarına kondum. Oy pamuğum pamuğum, dallarına kondum. Sana hasta diyorlar, nasıl oldum sevdiğim. Ay yıldızlı geceler, kapalı pencereler. Ay yıldızlı geceler, kapalı pencereler. Hiç aklına gelmez mi, hiç aklına gelmez mi sarıldım geceler. Yokuşu vay kurbanım hop biri, suyun ince akışı nerede gider hop biri. Erkekleri de eder vay kurbanım hop biri, şu kızların bakışı nerede gider hop biri. Erkekleri de eder vay kurbanım hop biri, şu kızların bakışı nerede gider hop biri.
Çanaklının özledi, vay kurbanım bot beni. Çok güzel bir kız vardı, hele gider bot beni. Aldanmayın bekarlar, vay kurbanım bot beni. Hep boyadır yüzleri, hele de gider bot beni. Aldanmayın bekarlar, vay kurbanım bot beni. Hep boyadır yüzleri.
Ağırlama çekecek misafirlerimiz varmış. Gençlerimiz 5 dakika dinlensinler.
Geçti gelin saçların, düştü gelin loy loy. Aldan bilmez ne fayda, söz anlamaz ne çare. Sen benden geçtin ama, sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum. Diloy loy, aldan bilmez ne fayda, söz anlamaz ne çare.
Köprünün altı diken, köprünün altı diken, yaktın beni gülen iken, diloy loy, aldan bilmez ne fayda, söz anlamaz ne şey. Allah'tan seni sen yaksın, Mevlam'dan seni sen yaksın, üç günlük gelin iken, diloy loy, aldan bilmez ne fayda, ne şey. Karşına kara çalı, kararttırma çalı. Ben seni alır mıyım, millet bir sıra canı. Oy pamuğum pamuğum, dallarına kondum. Oy pamuğum pamuğum, dallarına kondum. Sana asla diyorlar, nasıl oldum Ay yıldızlı geceler, kapalı pencereler. Ay yıldızlı geceler, kapalı pencereler. Hiç aklına gelmez mi, hiç aklına gelmez mi sarıldım geceler. Yar yaralı gelin, gelin.
Yine güzel indi yar yaralı gelin gelin. Bir öptüm bir ısırdım yar yaralı gelin gelin. Dişime nazar değdi yar yaralı gelin. Burnu da hızmalı gelin, dudağı da boyalı gelin. Yar yaralı gelin, burnu da hızmalı gelin, dudağı da boyalı gelin. Yar yar haydi.
Evet, değerli Benlililer, çok güzel bir program oldu. Anadolu'nun her yerinde birçok festivale, seminere, sempozyuma ve sivil toplum örgütlerinin düzenlemiş olduğu değişik etkinlik platformlarına katılıyorum. Hiçbiri bu kadar renkli, bu kadar canlı, bu kadar candan olmadı. Samimiyetinize, ilginize, alakanıza çok teşekkür ediyorum. Ben, güzel insanlar, ben birçok gazetede köşe yazıyorum. Ayrıca televizyon programlarında sunumlarım da var. Benli Köyü'nün bu güzelliklerini yazılarımda, görsel programlarımda değişik yerlerde işleyeceğim, anlatacağım. Hepinize bu nezih ağırlamanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanıma sunuyorum. Arz ediyorum, Allah'a ısmarladık diliyorum.
Bizler Rıfat Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, ayaklarına sağlık. Katılan bütün özellikle misafirlerimiz var. Onlara ayaklarına sağlık. Teşekkür ediyoruz. Sayın köylülerim, Şunu belirteyim, ufak tefek eksikliklerimiz oldu. Kimse kusura bakmasın. İnşallah bundan sonraki programlarımız daha zevkli, daha güzel olacak. Buradaki eksiklikleri bir sonraki programlarda inşallah yaşatmayacağız. Canımız sağ olursa. Tüm köylülerime, katılan herkese, özellikle bayanlara, hanımefendilere, gençlere çok teşekkür ediyorum. Onların katkılarıyla bu hale geldi. Bir bey olarak itiraf ediyorum. Bayanlar olmadan asla ve asla bu şenlikler olmaz. Onlar olmadan hiçbir şey olmadığı gibi şenlik de olmaz. Onlara ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Ve köylerimin ayaklarına sağlık diliyorum. İnşallah bir sonraki programda görüşmek üzere diliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.
Ayrıca güzel insanlar, şimdi Yozgat Şairler Yazarlar Birliği Derneği Başkanı Sayın Salim Gülbahçe aramızda.
Evet.
Biliyorsunuz o Bozok Üniversitesi Yofsat Sürmeli Folklor Derneği'de ve bütün şairleri, yazarları, Yozgat yöresel sanatçılarını bünyesinde barındırıyor.
İstersen bir şey söylesin yani.
Şimdi hazır o orada sessiz sedasız durmasın, bir söz alalım. Tüm programlarınızın sanatçılarını da Benli Köyü'ne ücretsiz olarak gönül rızasıyla getirme sözünü bir alalım. Gel buraya, orada köşede durma yok. Seneye de hacca gidiyor, hem bir helallik alsın sizden.
Sevgili Benliköylü halkı, hepinize saygılarımı sunuyorum. Gerçekten Rıfat Bey'in de söylediği gibi birçok etkinliklere katılıyoruz. Köy şenliklerine, illerde olan şenliklere. Sizin köydeki samimiyeti inan ki diğerlerinden çok farklı gördük. İnşallah ileriki yıllarda daha güzel olacağına inanıyorum. Ve de Rıfat Bey'in sözüne cevap vereyim. 9 yıldır Yozgat Şairler Derneği Başkanlığı yapıyorum. Ve seneye de buraya bir minibüs sanatçıyla bedava gelmek sözü veriyorum. Sazlarımızı, şairlerimizi getireceğimize söz veriyorum. Teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki ayın birinden itibaren de kutsal yola gideceğiz. Allah nasip etti. Hepiniz hakkınızı helal edin. Hepinizin selamını da o mübarek Efendimizin huzurunda sunacağım inşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Şimdi güzel insanlar, Ankara'nın ilk 100 zengininden bir tanesi Sarıkaya Kürkçü köyünden bir zenginin. Cimri bir zenginin. O zengin de aramızda. Murat Duman, Ankara vergi rekortmeni, diyor ki artık diyor hep kazandık, cimri cimri yaşadık. Biraz da dostlarımız için harcayalım diyor, biliyor musun? Benli'den başlayalım diyor.
Ayrıca yine enişteniz Şuayb Kul, o da gönlü zengin, durumu zengin, ekonomisi zengin, babası gibi sevilen sayılan bir insan. Amcası gibi sevilen sayılan bir insan. Bunları da boş bırakmayın. Artık buralara bir şeyler yapsınlar yani. Bir alkışlarınız olsun artık. Buyurun. Şimdi o Murat Duman aynı zamanda şair, yazar. Bir şiir dinleyelim ondan. Sonra Şuayb Kul'dan da sözünü isteyelim. İkisinden de araba tahsisatı mı istersiniz, artık ekonomik yardım mı istersiniz? Bunları boş bırakmayın. Yoksa bunlar bir köşede cimriliğine devam eder.
Devam eder gider.
Başkasına bir sorayım ben.
Canla başla yanına eşlik etmeye
Hızlı, hızlı. Cimrilik oldu muydu yavaş yavaş unutsunlar diye de.
Kısa alıyor, kısa.
Ha, öyle rolanti alma yok.
İyi de kardeşim, ağacına yakalıyor. Gel ya gel. Sen söyle bunlar.
Evet, saygıdeğer Benli köylüleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biz de komşu köydeniz, Küpçük köyü, belki bilmezsiniz, Sarıkaya'ya bağlı. Ankara'da yaşıyoruz. Rifat Bey'in dediğine bakmayın, öyle zengin mengin falan değiliz ama gönlümüz zengin.
Yeter, Allah daha çok versin.
Evet. Ben de size şu Akdağları bir gezdireyim size madem şair dedi. Akdağlar. Nalbandın başında rüzgar esince, Aktaş yaylasında güller solmasın. Sırma deresini seller basınca, yemyeşil ormanlar, dallar solmasın. Kuzu testisine sofra açmalı, ilik buydurandan sular içmeli, çamların altında serden geçmeli, söylesin güzeller, diller solmasın. Sırıklı'nın suyu çağlar yazları, kırmızı yanaklı ceylan kızları, burcu burcu kokar nazik yüzleri, dökülmüş sürükler, teller solmasın. Kara ziyarete gönül verilmiş, bin bir çeşit renkler serilmiş, kefenli de çamlar da göğe gerilmiş, elvan elvan kokar güller solmasın. Yozgat'ın ilçeleri cennetten köşe, bağları bahçesi kırmalı meşe, gurbette yiğitler düşmüş telaşe, mektup ucu yanık pullar solmasın. Yozgat'ın her yanı ovayla orman, şehitler şehittir, şehirler şehittir, Allah'tan ferman. Devletten iş bekler bulunmaz derman, yiğitler kol gezer, kollar solmasın.
Akdağlar eteği kürkçüdür köyüm, Sarıkaya ilçem sıcaktır suyum. Bizim yörelere olmaz ki doyum, yeşile bürünmüş yollar solmasın. Dumanoğlu der ki gelenler görür, yaylada sürüler yozlar yürür. Misafir baş tacı yürekler erir, sürmeliyi yazan eller solmasın. Yozgat bizimdir, başka il bizim gibi olamaz. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Şuayb Bey nerede?
Şuayb Bey, Sayın Muhtarım yanaşın şöyle.
Ben de Sayın Başkanıma ve değerli köylülerimize teşekkür ediyorum misafirperverliklerinden dolayı. Allah razı olsunlar. Güzel bir şekilde ağırlandık. Hepiniz sağ olun, var olun. Emekleri geçenlerden Allah razı olsun. İnşallah başkanımdan yani böyle faaliyetlerin devamını temenni ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Beraber.
Sayın Dernek Başkanımız Mustafa Solmaz'a teşekkür ediyorum. Böyle bir güzel ortamda köylüyümüzü buluşturduğu için daha nice böyle güzel şenliklerde buluşmak üzere herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle hoşça kalın diyorum.
Biz de Sayın Muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Özellikle bir duyurumuz var. Yarın öğlenleyin Allah izin verse evin, kimin evinin? Namı değer hükümetin evinin önünde Mevlid-i Şerif vardır. Bütün köylülerimiz davetlidir. Yarın öğlenleyin. Katılımlarınızı bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz şimdiden.
Evet başkan.
Kusura bakma.